Evet beyler, selam. YouTube kanalımda yeni bir videoya hoş geldiniz. Kusura bakmayın, ee, nedir? Tavuk, but, barbekü, mangal yakıyorum. Kusura bakmayın. Videosunu çekeyim dedim. Patatesleri de yeni koydum. Hanım istedi patatesler koy diye. Böyle barbekümüz var, tüplü. Burada mangal yakmak, ateş yasak. Ama gazlı hiçbir sıkıntı yok. Burası Amerika Nevada'da bir köy. Program diye geçiyor. Bakın böyle. Burası hep bize ait. Bakın bu evimiz. Hanımın arabası bugün benim arabayla gitti. Burası böyle işte. Tavuklar pişmeye çalışıyor. Beyler, barbekü yaptığınız zaman ya tabii ki Türkiye'de odunlu, kömürlü yapılıyor. Ateşi çok şey yapmayınız, nedir o? Aşmayınız, e, gürlemeyiniz ateşi çok. Ateş, e, kömürler, odunlar kendisini yaktığı zaman, içine iyice işlediği zaman, hafiften söndüğü zaman tavukları, etleri, köfteleri atın. Her beş dakikada bir çevirin. Yani beş dakikada bir çevirmezseniz, on on beş dakikada bir çevirirseniz dışı yanar. Zannedersiniz ki aa bu olmuş, ama yemeye başladığınız zaman içi kanlı, çiğ olur. Tabii ki o anda misafirlerinize, arkadaşlarınıza rezil olmuş olursunuz. Her beş dakikada bir çevirin mutlaka. İçi daha da iyi pişiyor. Yani patatesler çok geç pişiyor zaten, bilirsiniz. Yani şu an burada hava biraz kapalı. Şu an saat beş, akşam beş. Tabii şu an Türkiye'de gece üç. Aramızda on iki on dört saat ara var. Şu sarı gördüğünüz bina gas station, yani benzin istasyonu. Görüyor musunuz? Her taraf dağ. Her tarafta dağlar var. Tavuklar, patatesler piştiği zaman yine ben video çekerim. Şimdilik hoşça kalın.
Bakın beyler, patatesler de pişmeye başladı. Görüyor musunuz? Olay bu. Şekil bu. Şekil A'da gözüktüğü gibi. Sık sık çevireceksiniz. Sık sık çevirin ki içleri de iyice pişsin. Eğer on dakika on beş dakikada bir çevirirseniz rezil olursunuz. Benden size söylemesi. Tabii ki daha da iyi mangal yakmasını bilen varsa yorumlara da yazabilir. Yani ben de sizden öğrenmiş olurum. Belki bir hata yapıyorumdur. Yorumlara yazın mutlaka ve mutlaka da videoyu beğenmeyi unutmayınız. Like atmayı da unutmayınız.